Kara kuzuyu daha çok sahiplenmiş aynen. Helal olsun bebek. Burada da arkadaşlar yeni bir kuzumuz doğdu. Allah, tipe bak. Bu biraz daha toparlasın kendini. Ağız sütünü verdik. Hah, kaçtı. Yani tam bir fırlama oldular ya. Ha, git dışarıya gitti. Takılıyor kafasına göre. Bir ona gidiyor, bir ona gidiyor. <laughs> O da onu kokluyor. Ha, bildiğin çekiliyor mu bir baksanıza. Helal olsun be. Onu yemesini istemiyor. Şimdi buradaki kuzuyla biraz ilgileneyim arkadaşlar. Yine biraz emziririz onu.